Merhaba Alican Hoca ile Matematik izleyenler, hepiniz yeni videoya hoş geldiniz. Dostlar, umuyorum videoları zevkle izliyorsunuzdur. Bugünkü videomuzda Gama Fenomen A Matematik Soru Bankası 8. sınıf kitabındayız dostlar. Çarpanlar katlara test 8'den yani kaldığımız yerinden devam ediyoruz. Bugün dostlar lütfen videoyu sonuna kadar izleyin. Neden dostlar? Çünkü sonuna kadar izlediğiniz zaman bana destek olmuş oluyorsunuz. Öyle tıklayıp çıktığınızda ya da izlediğinizde bana tam aksine zarar vermiş oluyorsunuz. Eğer sonuna kadar izlemeyecekseniz lütfen <laughs> tıklamayın. Bunu size be kalben bir ricada bulunmuş olayım. Bununla beraber dostlar size şunun sözünü vermek istemiyorum. Hani şu anda bu videoda 5 test 3 test çözerim diyemiyorum. Enerjim şu an var ama nereye kadar gider bilmiyorum. Soruların ilk kez göreceğim ben de. İlk kez karşılaştığım için ne kadar yoracağını da bilmiyorum. Ne yapacağız dostlar? Ben soru çözümüne başlayacağım ve nereye kadar giderse gidebildiğim yere kadar gideceğim. İşten geldim yorgun argın aç karnına vallahi sizin için video çekiyorum. Sizi çünkü 1-2 gündür ihmal ettim ama yine deliksiz şekilde videolarımız gelmeye devam edecek. Lafı dilerseniz fazla uzatmadan arkadaşlara çıkın çıkın gelin demeyi unutmayalım. Kanala abone edelim ve Alican Hoca'da soru çözümü başlıyor. 8. testin birinci sorusu bakalım ne diyor? Bir yarış pistinin hızları sabit iki araçtan biri 16 dakikada, diğeri 24 dakikada bir turlayabiliyor. Başlama çizgisinden aynı anda ve aynı yöne hareket eden bu iki aracın yarışa başladıktan sonraki ilk karşılaşmaları en az kaç dakika sonra olur? Hocam diyor ki 16 dakikada bir turluyor, 24 dakikada bir turluyor. Yani bu ikisi dostlar ikisinin ortak katında bir beraber turlar. Bu arkadaşların ekokunu bulalım. Alican Hoca ile Pro metotlar. 8'e böl abi 2 2 2 yapıp böyle uzun uzun işlem zorluğuna, işlem işçiliğine gerek olmadığını düşünüyorum. 16'yı 8'e böl 2, 24'ü 8'e böl 3. Aralarında asal yeri yakalayınca çizgimizi çekiyorduk. Bu üçünün çarpımı ekoku, burada kalan da EBOB'u veriyordu. Bana nesi lazım? Zaman soruları her zaman ekok sorar dostlar. 8 kere 3 24 kere 2 48. Bulduğumuz bu 48 dakika neyi verecek bize? Ekoklarını. Yani 48 dakikada bir karşılaşıyorlar adlı sorunun cevabını verecek. Kontrol ettik. Mutlu Mesut 2 nolu soruya geçtik. İkinci soru diyor ki dostlar, bir yarış pistinin hızları sabit iki araçtan biri bu sefer 32 dakikada, diğeri de 24 dakikada turlamaktadır. Başlama çizgisinden aynı anda ve aynı yöne hareket eden bu iki araç harekete başladıktan sonra ikinci kez kaç dakika sonra karşılaşır? Diyor ki ekoku bul, kaç dakikada bir karşılaştıklarını bul, sonra bunu 2 ile çarp, yolumuza bakalım. Hocam 32 ile 24'ü aldık. Hemen 8'e böl 4, özür dilerim 3. Doğru yazalım. Burayı böldük 4. Çektik hemen. 8 kere 4 32, 33 kere 34, 30, ay konuşamadım. 32 kere 3 96. Yani 96 dakikada bir turluyorlar. Ama ikinci kez turlaması için bunu 2 defa çarpmamız lazım. 6 kere 2 12, elde 1, 9 kere 2 18, 1 daha 19. 192 dakika geçmiş demektir. Doğru yaptık ve derhal diğer soruya geçtik. Evet arkadaşlar 3. soruya kadar geldik. Diyor ki 3. soru gene aynı şekil üstünde farklı opsiyonları yaratmış. Güzel gidiyor kitap.
Bir yarış pistinin hızları sabit iki araçtan biri 18, diğeri 24 dakikada turluyor. Hocam ben peşin peşin bunların bir ekokunu, ebobunu, vırtını, zırtını bir bulayım. Kafam bir rahat etsin benim. Çekiyorum hemen. Bu ikisi aynı anda 6'ya bölündü. 6 kere 3, 6 kere 4 çektik. Hocam 6 kere 4 24, 24 kere 3 72. 72 dakikada bir çakışırlar. Peki. Başlama çizgisinden aynı anda ve aynı yönde hareket eden bu iki araç harekete başladıktan sonra üçüncü kez karşılaştıklarında toplam kaç tur atmış olurlar? Hocam 3 defa karşılaşacağız. Tık tık tık. 3 kere 2 6, 7 kere 3 21. 216 dakika zaman geçmiş demektir sevgili dostlar. Peki 216 dakikada 24 tur atan kaç defa, 18 tur atan kaç defa yol alıyor? Ona bakacağız sevgili dostlar. 216'yı 24'e şurada bir bölelim. 216 bölü 24 desek sanırım 12 mi gelecek? 12 olur mu ya? 10 tanesi 240 yapıyor zaten. Sanırım 9 tane işimizi görecek. 9 kere 4 36, 53, 18, 3, 21. Evet. Bu arkadaş 9 tur atmış olacak. 216'yı bu sefer tutsam ve 18'e bölsem bakalım ne oluyor? 21'de 18 1 kere 1 kere 18 18 çıktı. 36'da 2 kere 18 36 diyeceğiz. 12 defa da bu arkadaşın turladığını tespit edeceğiz. Toplam tur sayımız ikisinin toplamı olan 21 diyeceğiz. Cevap tabii ki de Ceyhan olacak. Kontrol ettik, mutlu olduk ve derhal yeni soruya geçtik. Dördüncü soru bakayım ne diyor bize? Bir okulda yapılacak etkinlikte öğrencilerin tamamı 12 kişilik ya da 16 kişilik gruplara ayrılarak çalışma yapabilmektedirler. Bu okulun mevcudu 3 basamaklı bir sayı olduğuna göre en az kaç öğrencisi vardır? Yani diyor ki 12 ve 16'ya bölünebilen bir sayı bul. Yani 12 ve 16'nın en küçük katını bir bulalım bakalım ne gelecek? Hocam 4'e böl 4, 3. Çektik hemen. 4 kere 4 16, 16 kere 3 48. Bu arkadaşların ekoku 48. Yani öğrencilerimizin tamamı 48 ya da 48 sayısının katlarından oluşacak. Çünkü 12 ve 16'ya bölünmesi gerekiyor. Peki bunu tespit ettik. Hop cepte. 3 basamaklı ve en az istiyoruz. 48'in katı olan. Hocam 2 katı 96. Demek ki 3 katına gideceğiz bu arkadaşın. 8 kere 3 24. Elde var 2. 4 kere 3 12. 2 daha 14. Yani 144 öğrenci 3 basamaklı en az olabilir deyip yeni soruya geçtik. Aşağıda verilen kasadaki limonlar 15'er 15'er ya da 18'er 18'er filelere konulduğunda her defasında 5 tane limon artmaktadır. Hocam limon sayımız A olsun. Şu artan miktarı bir atayım. Hiç gereği yok. At abi. Ne olacak? 5 attık. Attıktan sonra 15'er kat ya da 18'er kat oluyormuş. Yani 15'in ya da 18'in katı oluyormuş 5'i atınca. Elde var 1 ve en azı soruyor. 15 ve 18'in en küçük ortak katına dilerseniz gidelim. 3'e böldük 6 ve 5 dedik. Çektik. 6 kere 5 30, 30 kere 3 90.
Sevgili dostlar, a eksi 5 90. A eksi 5'i 90'a çektiğim zaman eksi 5'i karşıya artı 5 diye gönderirsem a eşittir 90 artı 5'ten dolayı 95 gelecek. Cevabımın Ceyhan olduğunu görüyor, inanıyor ve doğru olduğunu görüyorum. Derhal Altınoğlu soruya geçiyorum. 6. soruya geldik. Gene aynı görsel, farklı tipte soru, kitap gayet güzel gidiyor. Aşağıda verilen kasadaki limonlar 8'er ya da 12'şer filelere konulunca her defasında 5 artıyor. Hocam şuradan bir 5'i çıkaralım. Ne diyelim? Sayı 8'in katı ya da 12'nin katı olacak. 8 ve 12'nin bana tabii ki ekoku lazım. Bunu artık alıştığımız için sorunun devamını okumadan buluyorum. Bulunsun, ne olacak ki? Hocam 4'e böldük 2 ve 3. Şuradan çektik. 3 kere 2 6, 6 kere 4. Ekokumuz 24. Peki hocam ne olacak? Devam ediyorum okumaya. Kasadaki limon sayısı 3 basamaklı olduğuna göre çoğu kişi gidip bununla 5'i çarpacaktır sevgili dostlar. 120 bulacaktır ve a eksi 5 120 dediği için a eşittir 125 deyip paşalar gibi bunu işaretleyecek ve diyecek ki yanlışı nerede yaptım? Şurada yaptın. 24'ün 4 katını unuttun. 24'ün 4 katı hocam 96 yaptı. Evet ama a eksi 5 96 yaptı. Dolayısıyla eksi 5'i karşıya artı 5 diye atınca toplamı 101 yapacağı için bizim A sayımız 3 basamaklı olmuş oldu. Dolayısıyla cevabın Adana olduğuna inanıyorum. Kontrol ediyorum ve mutlu mesut geçiyorum. Çok tuzaklı, tehlikeli, en az %80 öğrenci düşürebilecek tarzda bir soru. Aman dikkat. Hadi geçelim. Yukarıdaki depoda bulunan kutuların tamamını kolilere 9'ar ya da 15'er yerleştirmek için 4 kutuya daha ihtiyaç var. Hocam o 4 kutuyu alalım. Hemen aldım. İhtiyacımızı giderdik. Böyle olunca hem 9'a bölündük hem de 15'e bölündük. Peşin peşin alıştık artık. Şu 9 ve 15'in ekokunu bulalım. 3'e böldük. 3 ve 5 dedik. Çektik şuradan. 3 kere 5 15. 15 kere 3. Ekokumuz tabii ki ne geldi sevgili dostlarım? 45 geldi. Peki bu 45'i ne yapacağız? Bakalım. En az kaç kutu var? A artı 4'ü 45 diyeceğiz. Neyin 4 fazlası 45? Tabii ki de 41'in diyoruz. O zaman cevabı A deyip kontrol ettik. Mükemmel bir şekilde doğruya ulaştık. Umarım anlıyorsunuzdur. Ben anladığınıza eminim. Lütfen tane tane izleyin. Anlamadığınız yerde yorumlara sorun, anlamadığınız yeri ben size tekrar bir sonraki videoda ya da bir açtığımız canlı yayında anlatmış olayım. Laf uzatmıyorum, hemen geçiyorum. Aynı görsel, farklı hikaye. Yukarıdaki depoda bulunan kutuların tamamını kolilere 9'ar ya da 12'şer yerleştirmek için 10 tane daha kutuya ihtiyaç var. Hemen Alican Bank 10 kutunu sana verdi. Al sana 10 tane kutu. Böyle olunca diyor 9K ya da 12P, yani her 9'un katı 12'nin katı oluyor. Dolayısıyla bana 9 ve 12'nin katlarından muhabbet ettiğimiz için ekoku lazım olacağını hissediyorum tabii ki. 3'e böldük 4 ve 3. Çektik çizgiyi. 4 kere 3 12, 12 kere 3 36. Benim ekokum sevgili dostum 36'ymış. Bu 36 bakalım ne soruyor.
Depodaki kutu sayısı 3 basamaklı olduğuna göre 36'nın 3 katı ne yapar? 108 yapar sevgili dostum. 108 ama A artı 10 108. Şimdi A artı 10 108 dediğim noktada A burada 98 gelecek. Gördüğünüz gibi 98 2 basamakta kaldı. O yüzden böyle bir kutu olmaz. Zaten bu soruyu sorup şıklara bunu koyduğumuz zaman eleneceği bariz belli. Benim 36'nın 3 değil de demek ki 4 katına ihtiyacım var. Şurada 36 ile 4'ü çarptım. 144 buldum. Bu 144 ama A artı 10'a eşit. Yani A artı 10 144 ise A ne gelecektir dostlarım? 134. Yani Bolu doğru cevap, kontrol ettik. Mutlu Mesut yeni soruya geçtik. Edis kutuda bulunan bilyeleri 12'şerli ya da 16'şerli gruplara ayırdığında her seferinde 6 tane bilyesi artıyor. Şu artan bilyeleri ben hikayeden uzaklaştırayım. Bilye sayım hem 12'ye bölünsün hem 16'ya bölünsün dostlar. 12 ve 16'nın ortak katlarını da bir arayalım. 4'e böldük, 4 ve 3 dedik. Çektik çizgiyi. 4 kere 4 16, 16 kere 3 48. Neyi buldu bize? Ekoku buldu. Peki. Kutuda bulunan bilye sayısı 200'den küçük 3 basamaklı. Hocam 48'in katlarını düşünelim. 4 katını bir hesaplayalım bakalım. 192 gelsin. Hocam A eksi 6 192 gelecektir. A buradan eksi 6 karşıya artı 6 diye geçeceği için 192 ile 6'yı topladık. 198 yaptı. Bakalım ne soruyor. Ediz'in bilye sayısının birler basamağındaki rakam hangisi olamaz? 200'den küçük en büyüğü 8 oldu. Bunu bulduk. Ay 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 kaçar kaçar azalacağız dostlar. 48'er 48'er azalacağız. Çünkü ekoku bulduk. 48 çıkartırsak ne olacak? 0. 9'dan 4 çıktı. 5, 150. Sonu 0 da olabildi. 150'den dostum 48'i gene çıkaracağım. 10'dan 8 çıktı, 2 kaldı. Sonu 2 de olabildi. Demek ki 6 olamıyormuş. Kontrol ettik. Doğru olduğunu gördük ve derhal yeni teste ya da yeni soruya geçtik. Selim'in 430 bilyesi varmış. Selim en az kaç bilyesini verirse, yani kaç eksilirse kalan bilyelerin tamamını 15'erli ya da 20'şerli gruplara ayırabilir. Hocam 20 ile 15'in ekokunu bulacağız. 430'dan küçük 430'a en yakın katını alacağız. Aradaki fark hediye etmesi ya da dağıtması gereken bilyeleri bize verecek. 20 ile 15'in ekoku lazım. 5'e böldük 3 ve 4. Çektik çizgiyi. 4 kere 3 12, 12 kere 5 60. Ekokumuz 60. 60 ile 7'yi çarptığım zaman 420 yapar. 430 bilyen varsa 420'si aradığın sayıyı veriyorsa aradaki 10 taneyi eğer dağıtırsan sıkıntısız paylaşım yapabilirsin. Hemen geçtik. Aşağıda ölçüleri verilen dikdörtgen şeklindeki fayanslar kare şeklindeki bir odanın zeminine görseldeki gibi kenarları çakıştırılarak dizilmektedir. Dizilim sonunda odanın zemininde boşluk kalmamaktadır. Hocam bir tarafımız 24'lük kenarlardan, bir tarafımız 36'lık kenarlardan oluşuyor ve kare olduğu için eşit. Yani şurası ve şurası eşit olduğu için hem 24'e hem 36'ya bölünüyor demektir. Yani 24 ve 36'nın en küçük ortak katı Oluşacak büyük karenin bir kenarının en az miktarını verecektir. Bu arkadaşları alalım bakalım. İkisini 12'ye böl. Burası 2, burası 3 yapar. Çek çizgiyi. 3 kere 2 6, 6 kere 12 72. Ekokumuz 72. Odanın bir kenarı 72 santim veya 72 santimin katlarından oluşuyor demek istiyor. Odanın zemininin bir kenarı 2 metre yani 200 santimden fazla. 72'nin 3 katını alırsanız 216 santimetre yapacaktır. Yani 2 metreden fazla olan en az miktara ulaşmış olacağız. Cevabımız Bolu diyeceğiz. Kontrol edip derhal yeni bölgeye geçeceğiz. 12. ve sanırım 8. testin son sorusu. Yukarıda 21 ve 28 santim uzunluğundaki çubuklar görseldeki gibi uç uca ekleniyor. Ve aynı noktada mı bitiyor acaba, bir bakalım. Birer ucu aynı hizada olan bu çubukların diğer uçları da ilk kez aynı hizaya gelince. Hocam 21 ve 28'in nesi lazım? Tabii ki de ekoku lazım. Böl 7'ye 4, böl 7'ye 3. Çek çizgi abi. 4 kere 3 12, 12 kere 7 84. Ekokumuz 84 santimetreymiş. Toplam kaç tane çubuk olacak? 84 santim için buradan 4 tane lazım. Niye hocam? 84'ü 21'e böl, parça sayısını bul 4 tane. 84'ü 28'e böl, parça sayısını bul 3 tane ki zaten şunların toplamı bana aradığım cevabı veriyordu. Ben yine de size detaylı anlatmış oldum. Cevap Bolu, geçtik. Evet arkadaşlar, 9. testin ilk sorusuna kadar geldik. Bakalım birinci soru bize ne diyor? Aşağıda verilen sayı bulmacasındaki boyalı olmayan karelerin her birine 2'den 8'e kadar 2 ve 8 dahil olan doğal sayılardan biri yazılacaktır. Karelerin dışında verilen sayılar bulunduğu satırdaki ya da sütundaki sayıların çarpımına eşittir. Hocam şimdi buraya bakalım. Şurada bir 7 çarpanı olmak zorunda diye düşünüyorum. Çünkü 70 var. 7'ye bölünmesi gereken bir asal sayımız var. 7'ye bölünmesi gereken bir de 21 olduğu için buraya kesin olarak 7 gelmesi gerektiğini ben düşünüyorum. <laughs> Bakalım ne olacak. Evet. 2 ve 5 gelmesi gerekiyor sevgili dostlar. Çünkü 10 yok. 70'e tamamlamak için 2 ve 5'i koymamız lazım. Şimdilik tercihen 2 ve 5'i bu şekilde yerleştirmek istiyorum. Çünkü hani 2'ye hani 5'e bölünen 40 falan var. Hatta 8 kere 5 deyip 4 kere 8 32, 8 kere 5 40, 4 kere 2 16, 7 kere 3 21, 2, 3, 4, 5, bir 6 kaldı. 6'yı da buraya alsak diye düşünüyorum. B sayısını 6 kere 2 12, 12 kere 4 48 olarak bulsak. A sayısını da 6 kere 3 18 olarak bulsak. 48 ile de 18'i bir toplasak 8 8 16 elde var 1 4 5 6 66 cevabına ulaşırız. Kontrol edip mutlu mesut yolumuza gideriz. Hadi geçelim. Evet dostlar, 126 7'ye bölündüğünü bildiğim bir sayı. 35 de 7'ye bölündüğünü bildiğim bir sayı. Şuraya 7'yi ben bir ekleyeyim bakalım neler olacak. Hocam 7 kere 5 35'i biliyoruz. Bunda bir sıkıntımız yok. 126'yı 7'ye böldüğüm zaman sevgili dostlar 18 geliyor. Yani şu iki sayının çarpımı 18 olmalı. Hocam şu an farazan 6 ve 3 diyorum. Sallıyorum kafadan. Belki 3 ile 6'nın yerini değiştirmemiz gerekecek. Duruma göre bakacağız. Bakalım neler olacak.
96'yı 6'ya böldüğümüz vakit sevgili dostlarım 16 cevabına ulaşacağız. 8 kere 2'nin 16 yaptığını biliyoruz. 8'i buraya mı buraya mı yazacağız? Bence buraya 2'yi yazacağız. Buraya 8'i desek sistem çalışmadı. Niye çalışmadı hocam? Şundan dolayı. 36'yı 2'ye böldüğümüz zaman 18 yapıyor ve tek karede 18'i getirme ihtimalimiz maalesef yok. 9 kere 4'ü kullanmamız lazım. Dolayısıyla şöyle bir düzenleme yaptığımda 6 ile 3'ün yerini bir değiştireyim. 3 ve 6 yapayım. Neler olacağını göreceğiz birlikte. 96'yı 3'e böldük 32. 32'ye ulaşmam lazım 8 kere 4 yaparak. Buraya 4, buraya 8 yapsam 8 kere 4 32, 9 kere 4 36. Harika şekilde sistemi yerleştirmiş oluyoruz. Şimdi L'yi bulalım. 8 kere 5 40. K'yı bulalım. 6 kere 9 54. 54'ten 40 çıktı. Cevabımız 14 yapacaktır. Kontrolümüzü yaptık ve derhal yeni sorumuza geçtik. Üçüncü soru diyor ki aşağıda kenar uzunlukları 1 santimden büyük ve tam sayı olan 4 farklı dikdörtgen biçimindeki karton kenarları boyunca çakıştırılarak ABCD dikdörtgeni oluşturulmuştur. Buna göre üzerine alanı yazılmayan dikdörtgenin alanı en fazla kaçtır? Hocam efendim bunun alanını bulmak için bu ikisini çarpacağız. Bu ikisini çarptığımızda ne olması lazım? Birbirine ne kadar yakın olursa sonuç o kadar büyük olur. Bunu biliyoruz. Bakalım şimdi neler olacak. Hocam şuraya 12 yazabiliyor muyum? Hayır. Neden yazamıyorum? Zaten birden büyük olacak her birinin kenarı. Bu zaten çalışmaz ama bundan ziyade 18 12'ye bölünmediği için zaten çalışmamakta. Şimdi ben bunları alsam 6'ya bölünüyor desem 6 kere 3 18, 6 kere 2 12. 3 2 daha 5. Hocam buraya büyük bir sayı yazmam lazım. Şurayı 12, burayı 2 santim desem 12 olması için 3 2 daha 5, 12'den 5 çıktı 7 desek 7 kere 6 42 gibi bir alan yakalıyoruz. En büyük cevap bu mu bilmiyoruz. Şöyle opsiyonları bir değerlendirelim istiyorum. Bakalım neler olabilir. Şunları bir temizlediğim zaman 18 ve 12'nin ortak çarpanlarından bir tanesinin 2 olduğunu biliyorum. 2 kere 9, 2 kere 6. Buranın da 2 olduğunu gördük. 9, 6 daha 15. Zaten burası uçtu gitti, sağlamadı. Dolayısıyla cevabımızın 42 olduğu gerçeğini gördük, kontrol ettik ve derhal yeni soruya geçtik. Aşağıda bir şehirde bulunan ve her bir bölümü dikdörtgen şeklinde olan spor kompleksine ait kat planı verilmiştir. Bu kat planı üzerinde bazı bölümlerin alanı da gösterilmiş. Her bir bölümün kenar uzunlukları metre cinsinden tam sayı olduğuna göre alanları verilmeyen dinlenme odası ve yüzme havuzu bölümlerinin alanları toplamı en az kaçtır? Hocam bakalım neler olacak? 72 ve 60'ın ortak kenarına 12 desek buraya 5, buraya 6 kalır. Bunda bir sıkıntı olacağını sanmıyorum.
Buraya 30 demiştik. Şimdi 24 ve 40'ın ortak kenarı 8 desek. 8 kere 3 24, 8 kere 5 40 olacak şeklinde getirdik. Hocam 30'un kenarlarını şurayı olabildiğince ne diyeyim kısa tutmam lazım. Çünkü en az soruyor alanları toplamını. Olabilecek en küçük, en az sayıyı vermem gerekiyor. Aslında bunun için bu kadar büyük bir bakalım neler olacak. Dur şimdi peşin peşin hüküm vermeyelim. Şuraya mesela 3 diyelim. 3 kere 10 30 yapar ama 10'u geçtiği için burası 3'ten küçük olup 2 olmak zorunda diye düşünüyorum. 2 kere 15 30'u sağlayacağı için 6 5 11 buraya kalır 4. 12 kere 4 48'i buradan yakaladık. Buraya bakacak olursak 5 3 daha 8. 15 olması için 7. 8 kere 7 56 diyeceğiz. Bunları topladığımız zaman 8 6 14 elde 1 5 4 9 1 daha 10. 104'müş gibi duruyor. Ama bir ihtimal daha var. O da ölmek mi dersin diye şarkıda da bahsettiği gibi ne yapacağız? Bir ihtimal daha var. Onu deneyeceğiz. 72 ve 60'ın ortak kenarına ne diyelim? 2 diyelim. 2 kere 36 olacağı için 30 metrekareyi zaten geçiyor. 4'ü deneyelim dilerseniz 4 kere 18 yapalım. 4 kere 18 olduğu için buraya da 4 kere 15 dediğim için 18, 15, 33. 30'u geçtiği için gene kurtarmadı. 4'ten büyük bir yere gidelim. 6'ya ikisi de bölünüyor. 6 dersek buraya 12, buraya 10, 22 kalıyor. Buraya 8 desek ne olacak? 12, 10 daha 22, 8 daha 30. 30 kere 1 sanki koridorun alanını verdi. Bu sistemi kurduk. 6 kere 8 48'i buradan gene getirdik. Buraya dönelim bakalım ne olacak. Buranın 30 olduğunu unutmayın. 40 ve 24'ü ikisini de 4'e bölelim. Şurası 4 oluversin. 4 kere 10, 4 kere 6. Burası 16 yaptı. Burası 16 yaptığı için ve toplam 30 olduğu için buraya 14 kaldı. 14 kere 4 56 geldi. Yine aynı sayılar geldiği için cevabın 104 olduğunu görüyoruz. Lafı da fazla uzatmıyoruz. Hemen 5. soruya geçiyoruz. 5. soru bakalım ne diyor? Yanda ölçüleri verilen kare dik prizma şeklindeki bisküvi kutuları yüksekliği 4 metreden az olan kamyon kasası içine şekil 2'deki gibi herhangi bir yüzey üzerinde üst üste konularak hiç boşluk kalmadan tavana kadar yerleştirilebiliyor. Hocam hem 30'luk kenarları hem de 40'lık kenarları üzerinde yükselip kamyon kasasını dolduruyor. Hocam şu 30 ve 40'ın ben bir ekokunu bakayım bu kamyon kasası maksimum ya da minimum ne oluyor? 10'a böldük 3 ve 4 ikisi arasında asalsa çek çizgiyi. 4 kere 3 12, 12 kere 10 120. Benim kamyon kasam 120 olabilir. 240 olabilir. 120'nin katlarını düşünüyorum. 360 olabilir ama 480 olamaz çünkü 4 metreden az olmalı. 3 ihtimal var. Hocam şimdi bakalım. 70. Diyor ki aynı kamyon kasasında bu işlem hangi kare prizma şeklindekiyle yapılabilir? 70 desek 70'i böyle 70 bunlardan herhangi birini bölüyor mu? Hayır. 50 desek 50 bunlardan herhangi birini bölüyor mu? Hayır.
18'e bakalım. Mesela 360 desek 18'e bölünüyor. Peki 16'ya bölünüyor mu 360? 360 aldık mesela. 16'ya böldük 2 keresi 32 çıktı 4, 40'ta 16 yok. Bölünmüyor. 240'ı denersek 240 16'ya bölünüyor olması lazım. 1 kere 16 16 çıktı. 15 kere 16. 16'ya bölündü. Ancak 18'e bölünecek mi? İkisinin aynı anda bölünmesi lazım. 240'ı aldım. 18'e bölüyorum. 1 kere 18 18. 60'da 18 yok. Demek ki bu arkadaşla da vedalaştık. Ancak 360 dediğim nokta gayet basit. 90 ve 40 santimler onu oluşturacaktır. Kontrolü yaptık. Doğru olduğunu gördük. Ve derhal 6. soruya geçtik. Yanda ölçüleri verilen kare dik prizma şeklindeki koliler yüksekliği 3 metreden az bu sefer, unutma 3 metreden az. Kamyon kasası içinde şekil 1 ve 2'deki gibi herhangi bir yüzey üzerinde üst üste konularak hiç boşluk kalmadan tavana kadar yerleştiriliyor. Yani 18 ve 24'ün ekokuna bakacağız ve 3 metreden az olacak, unutma. 6'ya böl 4 3, aralarında asal çek çizgi. 4 kere 3 12, 12 kere 6 72 santimetre ve katlarına bakacağız. 144 olabilir. 216 olabilir. Sonra ne olabilir? 3 4 ile çarp 288 olabilir. 288'den de fazla olamaz çünkü 3 metreden az olacak. Buradaki 4 opsiyon olabilir. Buna göre şekil 2'deki gibi kolileri bir sıra tavana kadar yerleştirebilmek için en fazla kaç tane koliye ihtiyaç vardır? 18'lik kenarını alırsak 288'i de 18'e bölersek, yani en maksimum yüksek olsun. İnce kenar üstünde dizelim ki maksimum koli sayısına ulaşalım istiyorum. 288'i aldım, 18'e böldüm. 1 kere 18 18, 10 kaldı. 108'de 18 6 kere diyebiliriz. Ancak soru diyor ki şekil 2'deki gibi, biz şekil 1'in cevabını bulduk, 16 olarak netleşiyor ama düşmeyin tuzağa. Şekil 2'deki gibi demiş, yani uzun kenarı üzerinde. 288 kardeşimizi alıp 24'e bölersek 1 kere 24 24, 48'de 24 2 kere, cevabımız 12 olarak gelecek. Soruları düzgün okumak çözmek açısından çok önemli. Derhal 7. soruya geçtik. Aşağıda verilen mutfak tezgahının duvarının uzunluğu 470 ile 490 arasındadır. Bu duvara görseldeki gibi 3 santimlik ve 5 santimlik kare şeklinde taşlar kenarları çakışacak biçimde boşluk kalmadan dizilebiliyor. Hocam 5 ve 3'ün ekokuna bakalım. 3 ve 5'in ekoku aralarında asal olduğu için sayıların zaten direkt olarak çarpımına eşittir 15 santim. 15 santimin 470 ile 90 arasındaki katına gideceğiz. Acaba hangi katına gideceğiz? 480 sanki işimi görecek. Çünkü hem 3'e hem 5'e bölünüyor. Aradığımız uzunluk 480. Buna göre aşağıdaki kare şeklindeki taşlardan hangisi yeteri kadar kullanılıp yukarıdaki gibi aynı şekilde yan yana dizildiğinde tezgah duvarında taşlar arasında boşluk ya da duvardan taşma olmaz. Yani 480'i hangisi böler adlı soruyu cevaplayacağız. Hocam Şöyle 96'ya bir bakalım. 480'i aldık. 96'ya böldük. Ben 96 ile 5'i çarpsam 9 kere 5 45 450. 6 kere 5 30 çarparsam 480 yapıyor. Sanki cevabım Denizli gibi doğru ve derhal 8 nolu soruya geçtik. Yine aynı fotoğraf üzerinde çalışmışız. Bakalım nasıl olmuş. Aşağıda verilen mutfak tezgahının duvarının uzunluğu 400 ile 440 arasında ve bu duvara görseldeki gibi 4 ile 7 santimlik kareler döşenebiliyor. Buna göre hangisi kadar kullanılırsa boşluk ve taşma olmadan soldan sağa doğru dizildiğinde son taşın duvara olan uzaklığı 6 santim olur. Şimdi hocam 4 ve 7'nin gene aralarında asal olduğu için bana ekoku lazım. 7 kere 4 28 santimetre. 28'in 400 ile 440 arasındaki değerini arıyorum hocam. Nasıl bulacağız? Mesela bunu 15 ile çarpalım. Bakalım kaç geliyor. Şu an tamamen kafadan sallıyorum. Ben de bilmiyorum. Burası 140 yapacak. 28 yapacak. Toplarsak 0, 12'nin ikisi elde var 1. 420. Bir kere de bulduk. Nokta atışı yaptık. Uzunluğumuz 420. Diyor ki 6 santim kalsın aşağıdakileri dizince. Şu 6 santimi ben bunun içinden bir atayım. 414 santim olsun. Aşağıdakilerden hangisi 414'ü bölebilir diyor soru yani bize. Pekala. 414 15'e bölünmez. Hem 3'e hem 5'e bölünmesi lazım. 16'yı bilmiyorum. Hem 2'ye hem 9'a bölünmesi lazım 18 için. Bakıyoruz 9'a bölünüyor, 2'ye bölünüyor. Demek ki cevabımız Ceyhan'dır. Kontrol ettik. Doğru olduğunu gördük. Ve derhal yeni soruya geçtik. Arkadaşlar yeni soruya geçtik dedim ama tam 20 soru oldu. Zaten siz sıkılacaksınız. Sonuna kadar izlemeyeceksiniz. Bu kadar soru bu video için yeterli diyelim. Diğer videoda gene böyle bir 20-25 soru yaparak herhalde totalde bundan sonra iki video daha atarak çarpanlar katları çarşamba, perşembe, cuma gününe kadar noktalamış oluruz diye düşünüyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, Alican Hoca ile Matematiği her mecrada takip etmeyi unutmuyoruz ve takipte kalıyoruz. Hoşça kalıyoruz.